Çıktı çıktı çıktı.
Ete biri.
Kanka bekleyin diyorum.
Bravo.
Dostlarımı yok edemezsin.
Beni bilmiyorlar.
Ayakta kalan son oyuncu.
AP kanka biri.
Hiçbir şey çözmüyor.
Bir düşman kaldı.
Bizim de var.
Tek
Helal! Helal! Helal oğlum be AP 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 sağ sol.
Nerede lan? Ha.
Sol.
Helal. Sikeyim gel.
Ultim de var. Ananı.
Bak ağızlarına.
Çocuğu gel izle.
Çanta yolda.
Ananı sikeyim. Beyler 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 beyler. Kapat kapat. Kapat kapat.
O kadar konuştuk
12 5'i kim gördü amına koyayım?
Dur abi bizim balkona geldi amına koyayım tutayım.
Oğlum kapatın kapatın.
Tepesi var.
Şok oku.
Mid'de 20 kişi falan var ha.
Şok oku.
Nasıl vuruyor bana ya?
Spike yerinde.
Ne?
Vay ananı avradını ya.
Nasıl ya?
City'de
Oha.
Ya.
Ay.
C giriyor. C C C C C C koşuyor.
Ubeka ulti attın aldık eli.
Eğlenmeye çanta yolda.
Al işte ya.
Ay! Bir kişi yapma.
Window, double door window'da. 70 vurdum. İndi geri.
Helal! Let's go!
Kazanan
Ubeka verdim infoyu sana aldık eli.
Helal oğlum.
Ben giriyorum. Yoksa öleceğiz arkadan. Bekle.
Gelecek bu arada ya.
Baksana.
Öldü bir.
Amına koyayım.
Nice!
Helal. A'da A'da.
Sağ geldi. Sağ.
Yük kalmadı.
Oy! Semih! Semih! Gepli mepli atma oğlum, bakmayacağım ben. Var bura.
Kaçıyorum kanka.
Geliyor be, geliyor be.
Yok edemezsiniz.
Çok oku.
Ferit dikkat et. şey attı oraya.
Tamam, tamam. Öldü bura.
Bir tane daha.
Tam isabet.
Girmiş adam, girmiş. Smoke'tan girmiş. Solda yakın.
Bana avcı derler.
Öldü.
Bir düşman kaldı.
Oy!
Helal lan.
Üçü tamam.
Sonuncu B'ye girmişti. CT bile pushlamış olabilir. Arda öldü.
Çok iyi.
Sadece okey öldü.
İlk sol boş. Side
Öldü.
Öldü, nice.
Öldü öldü öldü.
TP girdi, TP geldi.
Side boş.
Bakıyorum. Robot CT gitti, CT boş.
TP bir.
Bir TP. Öldü öldü öldü.
CT var, CT var. Bir tane CT.
Bir düşman kaldı.
Helal lan sana.
Bu ne ki?
Vurdum.
Kaldırmadı da kimseyi.
Spike yerinde.
Bu adam TBZ'den sonra.
var.
A'dan açılıp TBZ'ye geçmişti.
Durdum durdum.
Of.
Bana bakıyor. Bıçakladın mı?
Bir düşman kaldı.
Nice.
Bıçak attım ölmedi ya.
<laughs> Geldim silah almaya.
Uzuna dikkat et. Semih.
Aldım.
Beni biliyor ya. Ben agresif oynayayım, ben baitleneceğim, trade'imi alırım. Yani infosunu al.
Son 30 saniye.
İlk sağımızı smoke'larım ha gireceksek. Girelim mi kanka?
Alırsınız ha yavaş oynayın bakayım.
Attım smoke lan.
B site vurdum. Heaven'lar, B Heaven'lar, B Heaven'lar.
Heaven kanka.
Aa yandım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nasıl yani ya? Nasıl ya? 40 canı var.
Vay ananı avradını ya.
Nasıl ya?
Oğlum bir de şöyle bir şey var, en azından denedin kanka.
Drone da var şey.
Bana avcı derler.
Solu pikle, solu pikle Cin.
Bir düşman kaldı.
Nice. CT, CT
Geldim. Çöz çöz çöz.
Dikkat dikkat. Ayakta kalan son oyuncu.
Yapabiliriz sayda.
Yaklaşacağım.
Aa.
Cehennem
Var daha iki tane daha mid var.
Bir düşman kaldı.
Helal. Bravo.
Nice. Ekolar mıydı çekmişler mi?
Ekolar.
Eko eko.
Eko eko.
Tamam.
Süper üst düzey bir taktik.
Hadi bu eli aldık, maçı çevirdik.
Ateşe yaklaşmayın. Yazın bunu bir yere.
Ultim var benim. Pik deneyebilirim. Şu B'ye gideyim, pek pik deneyeyim ya. Mavera geliyorum.
Tamam. Bak şöyle yapalım. Ben kırayım bu bilerini yine 60 olma ihtimaline karşı.
Tamam.
Sonra ultini bas gir.
Tamam.
Hadi bakalım, nazar değmesin iyi iş.
Haydi bismillah at yan göz.
Kör.
Düşman görüldü.
Lan oyundan attı.
Oyun?
Hacker mı var yoksa?
Nazar değdi.
Yok tamam.
Ne oldu?
Nazar değdi.
Abi bu maç comeback'ti bu arada ya. Bak moralim bozuldu şu an.
Kanka. Nazar çıktı nazar.
Bitti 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 çöz.
Ayakta kalan
Ananı sikeyim.
CT abi.
Çözdü çözdü. Come on.
Ya.
Çözdü. Let's go.
Çok iyi tek bu arada.
Bok çuvalı gibi düştüm amına koyayım.
Diğer AWP'yi de al sırtına.
Kolar.
Tam kafadan.
Sağa geçti bir kafadan.
Davullarını smoke'ladı.
Çıldırdı. Kedi çıldırıyordur şu an büyük ihtimal.
Diyorsun. Site site.
Tamam please. Çöz çöz, direkt otur Sami. Direkt otur Sami. Sami beni dinledi. <laughs> Gerizekalı piç.
Amına koyayım öyle bir oktu ki o.
Sami ananı sikeceğim artık ya. Aptal ya.
Lan ok nasıl bana geri döndü amına koyayım.
Gireceksek. Girelim mi kanka?
HSN Hasan. Abi yayınlar, bugün Twitter'da bir hanımefendiyle tanıştım. Ortak noktalarımızdan bahsederken senin yayınlarını izlediğini öğrendim. Hatta oğlu da chatinde VIP'miş. İsmi Sami dedi. Sence ne yapmalıyım? Sami'nin hangisi?
Duman indi.
Falan yok ha.
Tamam.
Duman indi.
AP.
Ya ey backside backside. Beni vurdu amına koyayım. Helal oğlum.
Son 30 saniye.
O adam middeydi. Aynen. Aa yok.
İkisi de orada oğlum. İkisi de orada.
Son 10 saniye. Bir düşman kaldı.
Helal! Helal lan! Has siktir! Woo!
İşte bu ya. İşte Cüneyt bu amına koyayım ya.
Helal lan.
Koçum benim be.
Amazing.
C uzun öldü.
Helal oğlum. Dedim ama C diye.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Gökte ne var yarrak?
Window var.
O da C arkasında kaldırdı herhalde.
O da burada.
Ben yavaştan.
Yok bura.
Uzaktan.
Öldü bir.
Sıkıntı yok ya, gelmene gerek yok bence.
Daha yok, daha yok.
Aa, B smoke.
B smoke geldi.
Duman indi.
B girdi.
Attı Emre öldü.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Nice.
Helal be.
Nice. Helal.
Ne güçleri yetti.
AP atabiliyorum Cüneyt.
En az 2.
Nice.
Hala Helal.
Helal lan. Hala yakın olabilir biri. Kero.
Hı.
36 canım var.
City bende.
Şey yani City dedim, A City bakıyorum.
Tamam. B City bende.
Evet.
Ben ne? Abi nasıl bıçak kafasına girdi amına koyayım, nasıl?
Adam seni biliyordu adam.
Gözlerini kapatalım.
Sağda sağda. Oğlum bu ne amına koyayım?
Senin için.
Oğlum ağır bir play yaptım var ya.
Bir düşman
Helal. Helal. Ultim var.
Kullanabilirsin bait olarak.
Duvar kuruldu. Görevi ayakta kalan son oyuncu.
Sana gelecek, sana gelecek, geliyor.
Daha vakit var. Gökte ne var?
Helal.
Helal.
Al abi arkandan.
Aldım aldım.
Helal. Ulan var ya.
Lan aklım çıktı var ya.
Attım. Abi elimde silah yoktu benim. Ben ya da var.